Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugün itibariyle piyasayı incelediğimiz takdirde dün akşam yaşanan düşüşten tepki almış gibi görünüyor. Dün akşam itibariyle Bitcoin fiyatı 94.800 dolar civarına kadar düşüş yaşamasının ardından o seviyelerden yeniden toparlandı ve tekrardan 96.000 dolar civarında yer almakta. Baktığımızda muhtemelen piyasa bir takım tedirginlikler yaşıyor ve bunun sebebi ABD'den gelecek olan enflasyon verileridir. Bugün itibariyle ABD tarafından saat 16.30'da enflasyon verileri gelecek. Genelde bu tür verilerden önce eğer ki piyasa negatif hareket ederse ve beklenti de normal seviyede gelirse genelde sonrasında güzel bir yükseliş yaşanıyor. Baktığımızda şu an itibariyle beklenti %2.9 oranında ve geçen ayki enflasyon verisi de %2.9 oranında gelmişti. Enflasyonun beklenti doğrultusunda veya altında gelmesi piyasaya bir rahatlama sağlayabilir. Ayrıca saat 18.00'da yine Fed Başkanı Powell bir açıklama yapacak ve o açıklama da büyük öneme sahip olacak. Muhtemelen beklenti doğrultusu veya beklenti altında gelirse olumlu bir açıklama gelebilir. Bundan dolayı piyasayı çok yakından takip etmek fayda sağlayabilir. Ayrıca aşağıya bıraktığım Telegram grubunda bütün verileri hızlı bir şekilde takip edip sizler için açıklayacağız. Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.